Merhabalar arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yalı Çapkını'nın dünkü bölüm reytingleri açıklandı arkadaşlar. Diğer bölümlere bakarken dizimiz bu bölüm gerileme oldu arkadaşlar. Tüm totalde A B D, A B S birde arkadaşlar gerilemeler oldu arkadaşlar. Yani düşüşler oldu. Umarım senaristler dizimizin kırk altıncı bölümde bazı değişikliklere gidebilir arkadaşlar. Umarım, düşünüyorum. Sizler de neler düşünüyorsanız yorumlarda yazabilirsiniz arkadaşlar. Elimden geldiği kadarıyla yorumlarınızı ve sorularınızı okuyup yanıtlamaya çalışacağım arkadaşlar. İşte o görüntüleri, reyting sıralamasını sizlere aktarıyorum arkadaşlar. Yine totalde en iyi izlenen dizi olduysa bile arkadaşlar, reyting numaralarında yine eskisi gibi fark atamıyor diğer dizilere arkadaşlar, düşüş yaşanıyor. Peki sizler de neler düşünüyorsanız yorumlarda yazabilirsiniz.
Dizi Haberleri.